Evet, selamlar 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 bilardo sevenler, yeni bir canlı yayında karşınızdayız. Abi yeni bir etkinlik masası gelmiş. Kahverengi, gri, değişik tonları var. Gayet güzel. Ben abi bir mi kırt yapacağız chat. Ay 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 ay. Oğlum uzun zamandır yayın yapmıyoruz lan. Hocam da var ya benim az tavlıyor hesabıma çip kas diye. Neye ben tavlıyor? Ne diyorsun? Ne? Usandım ya. Oyun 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 usandım. Rakipleri kazana kazana usandım. Kral. Anca değil. Vay Kürşat abim hoş geldin. Adasını aldım. Hoş geldin. Ben adam iyi bir. Amcım chat. Aleykümselam Osman hocam. Abi. Hocam beni kandırıyor ya. İlle de yayın aç. İlle de yayın mı basıyoruz hocam? Luxley hoş geldin Luxley. Luink, Luink lan Luski. <laughs> Aleykümselam. Kırış vuruş kırış parçalama maalesef yok chat ya. Aleykümselam Veysel abim hoş geldin. Veysel abi bro. Kırıyorlar ya. Valla yayına gelenler şöyle bir like'larımızı tazeleyelim chat. Ayıptır söylemesi. Bakalım bizim sapık kulüpte, ırz düşman kulüpte neler oluyor. Yasin maşallah 1B'ye kasmış. Oha Ayşe ablam da 1B'ye yakın otoban geliyor. Hakan abim aynı sapık gibi bir 700'e atmış. Bunu hiç yakıştıramadım. Ozi güzel atmış. Biz daha ne biz 110. <laughs> Biz fakir, fukara, gariban babası. Gir beyaz, düş lan, düş lan, konuş git, konuş git. Abi git konuş. Ele dıktığım görüş aldı. Opik aleykümselam Opik. Opik. Very good. Opik. Sağ cumlayım lan. Opik you kaz. Evet you kaz. Opik you kaz lan. Opik epic game bro. Yes. Vuruş kırış tamam Opik. You kaz. Okay. Ya abi Hakan abim nereye kasacak kadarsını aldı. Aynı sapık gibi oyun oynuyor. Bir şey ettiği yok. Kürşat abi. Hakan abimle şimdi dur burada denk düşeceğim, ona efsanevi hard kritik box yapacağım abi. Box uygulayacak. <laughs> Abi beyazı da at lan. Vur lan hızlıca hızlı. Dokun lan dokun lan. Al araya al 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 al. Dön böyle seni. Yine de gideri var. Hızlıca kenarından vursa delikte kalır. Gidiyor.
Öyle dıktığım gir beyaz. Vay dıktığımın beyazı girsen oğlum lan. Ya saçmalıyor oyun chat ya. Oyuna basayım ya. Evet like'ları şey dedim chat. Like'lar kontrol. Opik YouTube live like lan dıktığım. Açılış vermiyor soktuğumun oyunu ya. Gene fitil oldum. Dıktığımın oyunda rakiplere çalışıyor açılış ya. Beyaz at lan. At oğlum şu beyazı ya. Senin 100 numara şey verişine basayım. At şu beyazı ya. Top girmesin lan. Evet bu da kırdı. Haştı bilek. Bella mivi mivi hırt yaptı chat. Ay, sen ne yaptın Kuşan abi? Vuruş kırışa devam çarpışmaya. Ülke bir almaya devam abi. Ha? <laughs> Kuşadam zengin adam chat ya. Ayıptır söylemesi bir 500 dönüm tarla kalmış da onu satıyoruz galiba. 500 dönüm tarlası var da Kuşadam ayıptır söylemesi. Mal varlığı kalmış. Onu satmaya çalışıyoruz. Yani güzel fiyat verenlere satılabilir aslında. Kuşadam ulaşsın. DM. Özelden DM. Vay dıktığım nasıl getirdi. Vay dümbüllü vay. Bu da kırdı hocam. <laughs> Haşit ne bilek Epic Game Box lan. Ha, bu da kırdı. Dişim kilitledi. Dişimizi kilitledi. Kaz. Ben yerinde olsam kırmızı yatardım. Kaz lan bu. Ama geri atabilir. Oy. Yorumlar mı gitti lan? Chat yorum mu gitti yorum? Bro yorum mu gitti? Hocam yorum düşmüyorsa bir yazsana WhatsApp'tan Kuşat abi. Yorum mu gitti abi? Ya senin var ya oynamana basayım. Dıktığımın oğlu orada öyle top çeviriyorum. Bir şey ettiğin de yok lan. Basacağım senin oynak profiline neyine. Profil oynuyor. Para dökülüyor. Dıktığım sürenin yarısını bekliyor. Yav çarpışmışın oğlu. Yav geberesice süreyi bekliyor dıktığım. Yazdı hocam. Ya çarpışmışın oğlu süreyi bekliyor dıktığımın dümbüllüsü. Kaz lan bu. Hadi görüş git. Ha sen şimdi netteyim. Görüş var gibi. 0'a 0 teğet yok gibi de var gibi de. Senin nettim. Evet. Şuna bir de eşek işareti atalım. Burada vardı. Eşek işareti attım. Siz ne yaptınız chat?
Ne oldu la dıktım? Hani atıyordun. Ama gidiyor la. Ne oldu la dıktım? Niye atamadın ya? Madem öyle proftun da niye atamadın? Kavurdıktımın dümbüllüsü. Kavası. Kavası. Öyle profudun da niye atamadın? Ses ver, ses ver. Nasıldı hocam? Bak hocam sese gel. Sese gel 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 gel. Oy şuradan da bir tane ses. İzle hocam. Nasıl? Şurada bir hard kritik rakibin topuyla girelim. Evet. Maksat gıcıklık olsun, rakibin topunu oradan oynatmak olsun. Kavası huylandı da gitti. Kavası dıktım. 2 saattir bir şey ettiği de yok ha. Var mı? Hocam bir tane yorum yap ya bakayım. Düşüyorum hocam. Yapsana yorum ya. Yapsana bro. Hocamdan huylanıyorum chat. Valla. Osman hocam değişik ya. Sen ne yaptın hocam? Kaz rakip. Kaz. Pes et lan. Dümbüllü. Evet. Elimiz çarptı. İstaka değdi chat. Kaç. Oyun bittiydi lan. Telefon donaklıyor, istakayı çektirmiyor ya. Neymiş hocam bu? Golden şut falan oyna diyor. Golden şut oyna diyor hocam. <laughs> Ya, bir lan.
Evet, buraya bir tane yorum istiyoruz chat. Yorumlu hocam. Ya basarım yayından neyin hocam ya. Vallahi huylanıyorum, yayından huylanıyorum. Düz top gitmiyor ya. Kaz lan bu. Hocamın şansına da kaz düşüyor. Geri çıkart çıkart. Okey. Ele dıktım, iyi vurdu. İyi vurdu ya. Bayağı iyi vurdu. Dümböllü.